Arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özgeyağız ve yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin aşkları mutlu bir şekilde devam etmektedir. Birbirine ne kadar aşık oldukları bakışlarıyla belli eden, birbirinin gözlerini sevgiyle bakan güzel aşıklar ilk gün gibi hala birbirlerini çok seviyorlar. Ünlü aşıklar birlikte güzel ve vakit geçirerek hayranlarını sevindiriyorlar. Aşk ve sevgi bağları kuvvetli olan Özge ve Gökberk yeni ve en güzel pozlarıyla bizlerle olmaya devam edecek arkadaşlar. Ünlü çiftin birlikteliğinden yeni gelişen haberleri ve paylaşımları sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Videolarımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.